Selamlar arkadaşlar, ben İlayda, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok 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 iyiyim. Bugün sizlerle Sweet Bonanza oynayacağız. 5 TL'den birazcık spin atacağız. Şöyle bir başlayalım. Bakalım Sweet Bonanza bizi üzecek mi? Ne yapacak? Güzel, tamam. Muz da ver. Buz da gönder. Süpersin, süpersin. Karpuz da ver. Güzel başlangıç yaptık. Umarım oyun içinde de bu şekilde yapar ya. Direkt satın alayım arkadaşlar. Ay çok özür dilerim. Hadi başlayalım. Alalım bakalım bir 500 tane. Ne yapacak? Bak ne güzel XR hiçbir şey vermemeye başladı. Hem de 500 TL'lik almıştım ya. Hiçbir şey vermedi amına koyayım. X at bari ya. Aa, siktir. Bu ne ya? Arkadaşlar bu ne? Şimdi bakiye nasıl bitiriliyor iyi izleyin. Şoka girdim şu anda. Lan hiçbir şey vermedi 500 TL'de. Of, morları ver bari. Mor at ne olursun ya. Siktir git ya. 60 TL diyor bana ya. Bana 60 TL diyor. Bu ne ya? Nasıl 60 TL ya? Rezil etti beni ya. Beni rezil ettin ya. Rezil rüsva oldum. X de atmıyor. 6x'e bak, 3x. Sikeyim böyle oyunu ya. Süper bir diyor. Yani 400 TL'nin 400'ünü de karşılamıyor. Üstüne bir 500'lük aldım, onu da karşılamıyor. Hiçbir şey yapmıyor yani. Hiçbir şey yapmıyor. Konuşamadım.
Çok sıkıntı. Sadece 309 TL ödedi amına koyayım ya. Şaka gibi, yemin ediyorum şaka gibi ya. Ödemen lazım bana bunu ya. Son 400 TL param kaldı zaten köpek. Süpersin. Hadi, hadi elma ver. Elma da at. Elma da at. Yok ya, yok yok. Oyun kapalı bu arada galiba ya. Kapalı oyun yani. X'lere bak be, hiçbir şey vermedi lan. Siktir git ya. Siktir git. Bana ödediği şeye bak. İnanmıyorum. Bu kadar rezil olamaz bir oyun. Ay ağlayacağım şimdi. Yemin ediyorum ağlayacağım. Siktir ya. Bu kadar kapalı olamazsın ya. Nasıl sıfırladı beni ya? Siktir git ya. İnanmıyorum ya. Nasıl beni sıfırladı ya? Şoklardayım şu anda. Bana hiçbir şey vermedi resmen amına koyayım. Bu ne? Dalga geçer gibi bu ne? Arkadaşlar ben çıkıyorum. Bir daha asla Sweet Bonanza falan oynamıyorum. Allah bunun da belasını versin. Sinirlerim bozuldu. Ağlayacağım sinirden. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen kanala abone olup yorum yapmayı unutmayalım. Sinir krizi geçireceğim şimdi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.